Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kadir. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta CraftRise'deyiz arkadaşlar. Yanımda da Muhammed var. Hoş geldin Muhammed.
Hoş buldum.
Arkadaşlar bugün sizlere CraftRise'a yeni gelen korsan güncellemesini göstereceğiz arkadaşlar. Baya güzel bir güncelleme. Gördüğünüz üzere lobi falan baya güzel yapmış şeyler. Gördüğünüz üzere arkadaşlar.
Tasarımcılar, mimarlar.
Aynen, mimarlar falan, yetkililer. Herkes ellerine sağlık. Çok çok güzel yapmışlar. Bayağı da güzel olmuş arkadaşlar. Bugün size bu güncellemeler hakkında bahsedeceğiz. Mami şu aşağı gel bir sen. Arkadaşlar bu arada yanımda sadece Muhammed yok. Kerem de var. Hoş geldin Kerem.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar burada gördüğünüz üzere korsanlar sezonu herhalde burada bir şey anlatıyor. Fazla okumadım ben de orayı. Burada Haziran ayı sıralaması var. Böyle lobi normal.
Beyler ikiye baksanıza be.
Arkadaşlar ondan sonra <laughs> boş ver onu Rikitiki. Gizemli kutuları böyle şey yapmışlar arkadaşlar. Normal zaten içinde normal kutu var. Sadece desen vermişler. İçine bile giriliyor yani bunun. Böyle buradan açabiliyoruz. Benim kutum kalmadığı için tabii açamıyorum. Aynısı burada da var arkadaşlar. Ondan sonra burada yine ödül yeri aynı. Değişen bir şey yok. Sadece yine bu istatistikler kısmı da aynı. Gördüğünüz üzere arkadaşlar böyle bu NPC'leri, korsan NPC'leri falan yapmışlar. Ondan sonra örnek veriyorum, markete girdim arkadaşlar. Kafeslerde korsan feneri diye bir kafes var arkadaşlar. Kazanma efektleri dedim. Şöyle buraya gelen bir şey var mı? Buraya gelen bir şey yok herhalde. Giriş mesajları dedim. Bakıyoruz, bakıyoruz. Burada da gelen bir şey yok. Ondan sonra NPC'lere bakalım. Burada da yok arkadaşlar. Kazanma müziklerinde vardı herhalde. Bakın şu. Şu yeni gelen arkadaşlar. Coin'im olsa, bayağı bir coin'im olsa alıp gösterirdim size de. Ama şu anlık yok. Ölme seslerinde var mıydı? Yok diye hatırlıyorum. Tek tek bakacağım böyle arkadaşlar. Giriş mesajlarına bak.
Ya.
Aleykümselam.
Kanka 2 dakika kutu aldım, gelip şu kutuları gösterelim mi?
Aleykümselam.
Ne kutuları?
Kutu var ya, gizemli kutu. Şeyler.
Ha. Gel bak buraya gel kanka.
Gel.
Bak mesela arkadaşlar aç bir tane kanka.
Bak açınca da böyle içinden bir kutu çıkıyor, dönüyor. Ondan sonra tabii ki hediye de Mami'ye geliyor.
Rice yazıyor.
Bak şurada da bir Rise yazısı var. Tekrar bir kutun varsa açsana kanka.
50 24 tane kutum var.
Bakın şurada bir tane Rise yazısı var arkadaşlar. O da belli oluyor. Baya baya güzel yapmış mimarlarımız. Ellerine sağlık hepsinin. Lobi falan da baya güzel yapmışlar. Normal CraftRise ana lobiye gidiyorum.
Oha. Şeyi gördün mü?
Ne?
Değiştirmişler. Az önce iskelet çıktı.
Okey.
Veya lag'dan öyle.
Böyle bu da CraftRise'ın normal lobisi arkadaşlar. Yine baya baya güzel yapmışlar. Ellerine sağlık. Ben açıkçası de bayağı sevdim arkadaşlar. Birkaç gün önce, daha doğrusu bir gün önce, bir iki gün önce falan da Rise Launcher getirmişlerdi. O da bayağı güzel oldu. Onun videosunu çekecektim ama çekemedim. Ben de yeni bu güncelleme geldi. Yani yeni korsan sezonu geldi arkadaşlar. Ben de yeni korsan sezonunu sizlere göstermek, anlatmak istedim arkadaşlar. Bir partta arkadaşlar Skywars gireceğim. Fazla uzatmadan. Bu da zaten Kerem. Hoş geldin Kerem.
Hoş bulduk. Bu arada benim hesabın gelmesine şey kaldı.
Kerem'in hesabı banlandığı için başka bir hesapla geldi Kerem de.
Aynen.
Arkadaşlar bu arada Muhammed'in ve Kerem'in kanalını da açıklamaya koyacağım. Açıklamaya koymayı unutursam onların kanallarını kanka. Mami sen bir git. Eyvallah.
Ya.
Onların kanallarını da açıklamaya koymayı unutursam arkadaşlar. Mami'nin kanalı KVRT Muhammed. Kerem'in kanalı da KCP diye hatırlıyorum. Değil mi kanka?
Aynen. Aynen aynen.
Aynen. Mami'nin kanalı da, ay Kerem'in kanalı da KCP arkadaşlar.
41.
Ona da abone olabilirsiniz.
Sen molotof attın bu arada.
Ah be, öldüm. Arkadaşlar bayağı güzeldi. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ediyorum sizden. Tekrardan teşekkür ediyorum. Videoyu buraya kadar izleyenler yorumlara bir kalp bıraksın arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.
Şifreyi de ver.